Bir sürü şey. Yeni bir el işi için bir silgi kullanalım. Geometrik şekiller halinde keselim. Bebekler bloklardan kuleler inşa etmeyi sever. Daisy ve Minnie Mouse kreşte eğleniyorlar. Hangi oyun oynamak istersin? Prenseslerimin uzun bir kaleye ihtiyacı var. Daisy kuleler inşa etmeye başladı. Minnie arabasıyla eğleniyor. Eyvah! Kulem! Üzülme. Bir şeyler bulacağız. Aha! Pluto bizi yakaladın. Kızlar birlikte yeni bir kale inşa etmeye başladı. Bu kuleler daha da iyi. Yeni bir bebek seçelim. Figürü beyaza boyayalım. Vay canına, bu bebeğin parlak patileri var. Gözler ve bir gaga çizelim. İşte. Sevimli at kuyrukları. İhtiyacımız olan her şeyi alalım. İşte ayakkabılar. Daisy çok sevimli. Daisy annesinin giyinme odasına girdi. Makyajımı nasıl buldunuz? Bir kıyafet bulmam gerekiyor. Bir kürk manto çok uygun. Başka neyi denesem? Hay aksi, bu elbise mükemmel. Daisy moda hakkında çok şey biliyor.
Hi.
Çubuklardan bir araba yapalım. Pembeye boyayalım. Perçinleri ekleyelim. Çubuklar ve tekerlekler takalım. Ve uzun bir sap. Bir iş kurmaya hazır. Duck ve Pluto ilk cep harçlıklarını kazanmaya karar verdiler. Mutfakları atıştırmalıklarla dolu. Pluto, kurabiyeleri almama yardım edebilir misin? Annemin her şeyi sakladığı yer burası. Her şeyi arabaya yükleyelim ve alıcılar arayalım.
Nasılsın tatlım? Atıştırmalıklarımızı alın lütfen. Aa, ben çok tatlı düşkünüyüm. Ama cüzdan nerede? Şanslıyız. Pluto direnemedi ve tüm atıştırmalıkları yedi. Buldum. İşte para. Olamaz Pluto. Ne yaptın?
Oh no.
Hay aksi, o gitti. Yeni bir vücut hazırlayalım. Bu bebeğin oynayacağı önemli bir rol var. Gözler çizelim. Gagayı çizelim.
Whoa.
Yünü şık bir saç modeline dönüştürelim. Kurdeleyle süsleyelim. Beyaz bir gömlek giydirelim.
Wow.
Dene bakalım. Mükemmel.
Yes.
Bu kıyafeti mor bir tişörtle tamamlayalım.
Wow.
Turuncu çoraplar ördek ayaklarına benziyor. Kolları beyaza boyayalım. Bu modacı ördek iyi görünüyor. Daisy şık giymeyi seviyor. Kendi kıyafetlerini bile dikiyor. Yeni kıyafetim için kumaşa ihtiyacım var.
Hmm.
Hangisini seçsem?
Hmm.
Bu tam da ihtiyacım olan şey. Dikmeye başladı. Kısa süre sonra elbise hazır. Aa, harika. Birkaç detay ekleyelim. Başka ne var?
Hmm.
Pluto da bu yeni kıyafetle ilgileniyor. Hey, başyapıtım nerede? Pluto, geri ver onu şakacı. Malzeme teslimatı. Bir tahta yapalım. Direkler yerinde. Tabelayı sabitleyelim. Tüm dilimleri ipe yapıştıralım. Bu kavanozu limonla dolduralım. Tüpü kapatalım. Burada sadece taze turunçgiller olduğunu herkes bilsin. Daisy Duck'ın limonata standı açılmak üzere. Daisy bütün gününü televizyon izleyerek geçiren bir genç.
Wow.
Bu harika. Onu istiyorum. Bakalım kumbarada yeterli para var mı?
Ne? Bu boş mu? Bir şeyler düşünmeliyiz. Hadi limonata satarak biraz para kazanalım. Limonata harika görünüyor. Ama kimse almıyor. En lezzetli limonatayı alın. Sıcak havalar için mükemmel.
Wow.
Aa, bir tane alabilir miyim?
Please.
Kumbaradaki ilk para. Bu kız arkadaşlarını davet etti. Şimdi herkes limonata istiyor. Daisy siparişlere yetişemiyor. Kumbaralarda artık yer yok. Yaşasın. Ben başarılı bir iş kadınıyım. Otur lütfen.
Wow.
Yeni gözler çizelim. Ve kırmızı rujlu bir gaga. Kuaförler çalışmaya başladı. Yeni bir kıyafet dikelim.
Wow.
Daisy artık çarpıcı bir güzellik. Bu arkadaşlar alışverişe gitmeyi çok seviyorlar. Bugün yaptıkları şey bu. Daisy, Donald, şık bir şeyler almaya hazır mısınız?
Yes.
Aa, Mini, son koleksiyonda indirim var. İndirimler. Gidiyorum. Yürüyüşe çıkıyorduk. Neredeler? Anlamıyorum. Kızlar mağazalar arasında koşmaya karar verdiler. Artık durdurulamazlar. Ne kadar paramız kaldığını sayalım. Ve bu biraz şeker için. Neden bu kadar çok kıyafet istiyorlar? Asla bilemeyeceğim. Bugün harika bir gün, değil mi? Hı hı, gerçekten öyle. Kartondan bir raf şekli keselim. Her şeyi pembeye boyayalım. Bir üst büyük bir kurdeleyle süslenmiş. Artık her durum için bir takı seçebilirsiniz. Daisy kendi güzellik salonunu açtı. İşimi seviyorum. Yatma zamanı. Alo Mini. Merhaba Daisy. Bir parti veriyorum. Yardımına ihtiyacım var. Selam dostum. Seni gördüğüme sevindim. Hadi başlayalım mı?
Yes.
Yeni bir kurdele bulmak istiyorum. Ne istersen seç.
Wow.
Sanırım her şeyi deneyeceğim.
Oh.
Aa, bir sorun var. Sadece bir tane kaldı. Ama çok büyük. Bu mükemmel. Teşekkürler. Beğendiğine sevindim. Posta kutusunun parçalarını keselim. Bir gövde oluşturalım. Mora boyayalım. Kapıyı bir menteşeye takalım. Pembe bir kapakla kapatalım. Ve bir kilit. Posta özel. Köpüğü yapıştıralım. Bir kutu takalım. Birinin bir sürü kartpostalı var. Postanızı kontrol etme zamanı. Donald Daisy'ye deli gibi aşık. Her zaman dikkatini çekmeye çalışıyor. Bu posta kutusu aşk mektuplarıyla dolmuş bile. Ama bu onu durdurmaz. En son haberleri okuyun. Posta. Posta. Günaydın. Sabah kahvemi içerken gazeteyi okuyacağım. Posta kutumun nesi var? Aa dostum, Donald bana şiirler ve aşk mektupları yazmayı bırakamıyor. Aynalı kartondan bir şerit keselim. Bir alt kısım ekleyelim. Metal çizgilerle süsleyelim. Konserve fasulye besleyici ve sağlıklı. Yıllar sonra mutlu aile şükran gününe hazırlanıyor. Masayı kurmak için zamanımız olmalı. Donald, git bir hindi al. İşte, şu hindiye bak. Olamaz. Bununla ne yapacağım? Bir hindi al dedin. Demek istediğinin bu olduğunu sandım. Çift tartışırken hindi mutfağa yerleşti. İnanılmaz. Tamam, B planına geçelim. Pekala, ana yemeğimiz fasulye olacak. Hindi konserve yiyecekleri iştahla yemeye başladı. Bu harika. Herkes tok ve mutlu. Şişeyi küçültelim. Biraz daha. Mükemmel. Yan kenarları keselim. Renkli iple saralım. Katman katman.
Vay canına, bu şirin bir sepet. Yaşlı Daisy çamaşırları asmaya karar verdi. Hava güneşliyken her şeyi buraya asacağım. Aa, meşgul. Gidin buradan kuşlar. Burayı gerçekten seviyorlar. Bir süpürgeyle deneyeceğim. Uzaklaşın. Bu benim ipim. Görünüşe göre bu savaşı kaybettim. O zaman bugün kuru çamaşır yok. Kuşlar ona iyi davranmaya karar verdiler ve hatta yardım ettiler. Kuşlar her şeyi kendileri astılar. Aa, teşekkürler küçük yardımcılarım.